Terapistsizsiniz'e hoş geldin. Bugün, hepimizin zaman zaman fark etmeden içine düştüğü, hatta yaşam kalitemizi ciddi biçimde etkileyen bir konuya değineceğiz. Bilişsel çarpıtmalar ya da bir başka deyişle, düşünce hataları. Bu bölümde, zihnimizin bize nasıl oyunlar oynadığını, gerçeği nasıl çarpıttığını ve bu çarpıtmaların hayatımıza nasıl yön verdiğini konuşacağız. Çünkü bazen gerçek bizi incitmez, onu nasıl düşündüğümüz incitir. Her insan zaman zaman mantıksız, abartılı ya da tek taraflı düşüncelere kapılabilir. Bu, insan zihninin doğasında var. Ama bu düşünce kalıpları kronikleştiğinde artık zihinsel bir esarete dönüşür. Bir olay olur, biz onu tek bir bakış açısından yorumlarız. Birisi yüzünü asar, kesin benden soğudu deriz. Bir sınav kötü geçer, ben hiçbir zaman başaramayacağım diye etiketleriz. Ve zihin, bu hatalı inançlarla kendi kuyusunu kazmaya başlar. Bu konuşmalardan sonra sana şu duyguyu yaşatmak istiyorum. Demek bu sadece ben değilmişim. Bu düşündüklerim gerçek değilmiş. Sadece zihnimin oyunuymuş. Şimdi gel birlikte bakalım. Neden bazen en kötü senaryoyu ilk biz kuruyoruz? Neden biri bizi aramayınca terk edildiğimizi varsayıyoruz? Veya neden tek bir hata tüm benliğimizi değersizleştiriyor? Bilişsel çarpıtmalar işte tam da burada devreye giriyor. Zihnimiz, yaşadığımız olayları çarpıtarak yorumlamaya başladığında, duygularımız da bu çarpık düşüncelerin etkisinde kalıyor. Yani düşündüğümüz gibi hissetmeye başlıyoruz. Ve bu düşünceler genellikle şu tuzaklara düşüyor. Örneğin ya hep ya hiç tarzı düşünceler. Yani ya başarılıyımdır ya da tamamen başarısız. Ya sevilirim ya da terk edilirim. Ara tonlar yoktur. Veya felaketleştirme dediğimiz küçük bir olayı zihinsel olarak devleştirip her şeyin mahvolduğuna inanmamız. Veya zihin okuma. Karşımızdakinin ne düşündüğünü bildiğimizi sanmak. Oysa çoğu zaman sadece tahmin yapıyoruz. Ya da etiketleme. Tek bir davranıştan yola çıkarak kendimize ya da başkasına kesin bir kimlik yapıştırmak. Ve daha niceleri. Ama güzel haber şu. Bu düşünce tuzaklarının farkına varmak, onlardan çıkmanın ilk adımıdır. Zihin ne kadar gürültü yapsa da sen onun her söylediğine inanmak zorunda değilsin. Onunla konuşabilir, sorgulayabilir, gerçeğe yeniden yaklaşabilirsin. Sevgili dinleyenim, zihnin seni korumaya çalışırken bazen seni incitebilir. O en kötü senaryoyu kurgulayan taraf, aslında seni hazırlıklı tutmak istiyordur. Ama bu hazırlık, seni sürekli tehdit altında yaşıyormuş gibi hissettiriyorsa, artık işlevini kaybetmiştir. Kendine şunu sorabilirsin, bu düşünce gerçek mi, yoksa sadece bir varsayım mı? Bunu başka bir açıdan görebilir miyim?
Zihnimizin dilini anlamak, kendimizi anlamaktır. Ve sen, kendini anlamaya başladığında zihninle arandaki ilişki de şifalanmaya başlar. Unutma, sen düşündüklerinden ibaret değilsin. Ve düşüncelerinin efendisi olmayı öğrenebilirsin. Terapistsizsiniz sundu efendim, hoşça kal. Berrak düşüncelerle kal.